Bruma'ya 12 milyon euro verildi. Breh breh breh. Hadi kabul ettik. Bilmediğimiz için kabul ettik. 19 yaş grubundan alınan bir adamı istikbali vardır dedik. Ama fos. Daha o kurtlar sofrasına çıkacak bir oyuncu tipi değil. Arkasından veya önünden Amrabat. 10 milyon euro. Aman kardeşim ne yapıyorsunuz siz? Bu da bir bedava. Kimse bunların hesabını sormuyor Galatasaray'da. Yani futbolcu alınıyor, çok paralar veriliyor. Bugün Mancini yırtıyor kendini. Bana doğru dürüst bir takım verin, satacaklarınızı elden çıkarın. Üste para verilerek 3.3 milyon euroluk Riera gönderiliyor. Şimdi Bruma'yı alana Yiğit bedava. Amrabat'ı alana Gökhan bedava. Riera'yı alana Yekta bedava. Galatasaray'ın kurtuluşu bir türlü olur. Ünal Aysal'ı alana Bülent Tulun bedava.
Bülent <laughs> o da güzel.
Vallahi ya, Ünal Aysal'ı alana Bülent Tulun bedava abi.
Onu bir de alalım abi. Ünal Aysal'ı alana Bülent Tulun bedava.
Alana Bülent Tulun bedava. Yanında eşantiyonu.
Anca böyle mi kurtulur?
Anca böyle kurtulur abi. Bu kafayla yapılan transferlerin Galatasaray'a açacağı sonuçlar bunlardır. Yani elindeki mal fazlasını rica minnet gönderiyor ya. O zaman niye aldın arkadaş sen bunu? Bunun gibi dünya sayabilirim.